Program sensiz olmuyor baba.
İyiyse getirteceğim ben.
Murat.
Ey Baro.
Program olmuyormuş. Burada chatte yazıyorlar.
Aa, ya ne yapak? Biz de burada yaparız programı.
<laughs> Adına de ben bilmem oraları.
Neyi anlamadım. Neyi? Gene ne yapıyorsunuz? Ne tarif ediyorsunuz? Ey! Alo.
Zülfiye Hanım teşekkür ediyorum. Hazal teşekkürler.
Ne diyorsunuz işte? Yani o diyor buna tarif etti de nereyi tarif?
Ev tarif ediyor ev.
Evet. Tamam.
Fadime teşekkürler. Gelmeyeceğim. Asaplarımızı konuştu.
<clears throat> Tamam bir bakalım.
Fatih teşekkürler.
Hadi.
Eyvallah, eyvallah.
Oh.
Baron.
Ey Baro.
Ahlelele, ahlelas. Ahlelele, ahlelele, ahlelas. Ahlelele. Ahlele. Bak şu anda ne atarsanız iki katı. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam mı? Yiyecek mi?
Şimdi ha?
Sana ne oldu? Açamadım. Nasıl kalkayım ben?
Anasının kızı teşekkür ediyorum.
Tamam.
Rize'ye selamlar.
Kaldır şurayı.
Yiyor çocuk.
Allah'ım ya Rabbim ya. Muro başım öyle bir ağrıyor ki Muro ya.
Akşam çok içtin o zaman.
Yok ya. Ben 1,5 aydır böyleyim. Bir de spora başladım, terledim mi ne ettim? Grip grip olmuşum. Yeni yeni atlatıyorum. Ses mes düşmüştü. <clears throat> Gel.
Söyle.
Gel boynu yoğun gel.
Tıklayın chat mi? Tıkla tıkla. Az önce kim ne attı? Biri bir şey attı ya. Ha Gizem Demir hoş geldin. Teşekkür ederiz. Geçene bereket.
Hadi.
Bir şey konuşuyorduk vallahi görmedim. Kusura bakma.
Duyuyoruz da durduramıyoruz.
Tıklayın chat mi? Tıkla tıkla tıkla.
Hadi.
Hadi bakalım gençlik.
Oturma fonksiyonum yok zaten.
İçecek mi?
Ne?
İçecek mi?
He böyle azıcık ısınsın da. Ondan sonra şunları kaldır da. Hadi ye hadi ye. Anan gibi pislik yapma.
Ama sen çok demişsin.
Dökme anası kılıklı. Nasıl da ananıza çektiniz bilmem ekmek yiyişiniz falan.
Sana mı çekecek şapır şapır şapır?
Ben en azından dökmeden yiyorum. Sizin gibi yarım ağzı değilim ben. Yarısı ağzıma yarısı aşağıya.
Bu da kanlı.
Avucum.
Muro!
E Baro.
Abi nerede? He? Ha.
E Baro geceden giderek oraya geceden işimizi hallederik.
Demek öyle diyorsun ha Muro?
Sabahına da flüt gibi varırık. <laughs> Ondan sonra iki şarkı sen söyle. Ondan sonra 3-5 de ben su ver sayarım orada kavga ederim. Tamam olur biter işte.
Ne oldu? Yiyecek mi patates?
Allah yardımcın olsun Murat. Durumu ne değil?
<laughs>
Nasıl iyi? Al.
Furkan burada spor yap. Furkan burada.
Yeter ha. Zaman değil.
Ne bileyim kardeşim. Diyor Seda Sayan mı ölmüş? Seda ablamız yaşıyor ya.
Şu kadın Filinda gibi programına devam ediyor. <laughs>
<laughs> Baru. Ne sucuk basıp sana? Ne? Bir çekip atacağım hoca. Yazam hoca iflas etti.
İstanbul'a gidiyor mu? Var mı sahne falan?
Allah nasip etse bir ay sonra gideceğim.
İyi.
Sahne var, sahne var da farklı işler var. Bakalım Allah büyüktür.
İyi iyi maşallah.
Televizyonu mu izliyorsun, ne yapıyorsun?
İyi hadi anne.
He, programı aç dedim. Kim dövüşüyor, kim kavga ediyor ona bakıyordum. <laughs>
Hele bir göster.
Reklamda.
Reklamdan mı?
Ha.
Hayır. Televizyon gösterme ben yersin.
Ha, dur, yasak bu, doğru, dur.
Ne oldu?
Senin de aklında bulunsun. Televizyonu hayatta kanalı burada yayında gösterme.
Ha, engel mi atıyor?
Bir kere öyle ben yedim.
Ban.
Ban mı atıyor? Ha.
He, ban atıyor. İnsafına gelirse bir hafta atıyor, insafına gelmezse bir ay atıyor.
Ye annem, yemem ben ya.
Valla.
He, bir ay. Ben Havanur 15 gün yediydi. Değil mi? 15 gündü değil mi o zaman? He, 15 gün. Sezgin'im hoş geldin kardeşim.
Ayrılık öyle zor öyle zalim ki içimde bir yara
Sezgin, eyvallah kardeşim, kesene bereket.
Nasıl olacak? Anastasia nasıl olacak? Nasıl olması gerekiyor? Anlat biraz, anneanneyle konuş. Neler istediğini anlat kadıncağız. Kadıncağız
Başladı zaten.
Ben ne istiyorum? Ama o para almak.
Bir ruh yok ya bu sezon. Bu sezon şeyi
Allah Allah.
bir
Yaklaşmak, eşya almak, para almak.
Programda şöyle bir ambiyans göremedim ya, bir ruh göremedim.
Göremezsin, göremezsin. Benim gibi seveni göremez.
O da yeni başladığından herhalde ya. Daha alışamadı, ısınamadılar.
Daha bir hafta bile olmadı.
Ben mi? Ben oraya gidersem ruhu geç. O orada bir ambiyans olur. Orada bir böyle neşe, kaynak, eğlence olur orada.
Beraber.
Murat zaten.